Evet arkadaşlar, 33. föyle devam ediyoruz. 33. föyümüzde kenarlarla ilgili formüllerimiz var. Eğer köşegenlerimiz birbiriyle dik kesişmişse, bakın 90 derecede kesişmiş, karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşit olacak. Yani A kare ile C kareyi topladığımda kaç buluyorsam B kare ile D kareyi topladığımda da aynısını bulacağım. Birinci örneğimizle başlayalım. Bakın hazır olarak verilmiş. Şuraya x dediğimizi düşünürsek x kare artı 7'nin karesi 49 eşit olmak zorunda 3'ün karesi 9 artı 11'in karesi 121 yapacak. Şöyle 9'ları göndersek bura 40 yapacak. 121'den 40 atarsak 81 yapacak. X kare 81 ise x ne olacak çocuklar? Tabii ki 9 olacak. Evet, ikinci örneğimizde de aslında aynı şey var ama çok çaktırmıyor. Mesela ben bunu biraz uzatıp şöyle simetriğini alsaydım, şu üçgenin aşağıya simetrisini almış olsaydım. Bura 2 iken bura 2, bura x iken bura x olacaktı. Ve bakın köşegenler dik kesişmiş olacaktı. Yani ha içeride ha dışarıda fark etmiyor. Bura x, bura 2. Peki denklemimi yazacak olursam ne diyeceğim? 2'nin karesi artı 7'nin karesi eşit olmalıdır x'in karesi artı 5'in karesine. Yani 4 artı 49 eşittir x kare artı 25 yapacak. Şöyle atarsak burası 24 yapacak. Ne olacak arkadaşlar? Burası 28 yapacak. X kare 28 ise x ne olacak? Kök 28 olacak. 28'i 4 kere 7 gibi düşünürsek dışarıya 2 kök 7 olarak çıkacağını söyleyebiliriz. Burada önemli adı altında bir not verilmiş. Gerçekten de önemli arkadaşlar. Şimdi eğer ben bütün kenarlarımın ortalarını işaretlersem ve bunları birleştirirsem karşıma bir tane NKLM adında bir paralel kenar oluşuyor. Unutmayın, dörtgenlerin tam ortaları işaretlenip birleştirildiğinde meydana gelen dörtgen paralel kenardır arkadaşlar. Peki ne oluyor? Orta taban oluyor arkadaşlar. Mesela şu benim köşegenim değil mi? Tam ortadan böldüğüm için şu kenar bunun yarısı kadar oluyor. Aynı zamanda bu kenar da bunun yarısı kadar oluyor. Ne oldu? Köşegenin sanki yarısı buraya yarısı buraya koyulmuş gibi oldu. Aynı şekilde şu köşegenin de yarısı buraya yarısı buraya gitmiş gibi oldu. Yani bana demek istiyor ki köşegenleri yarım yarım bölüştürüp paralel kenar yaptık. Bu paralel kenarın çevresini bulmak istersen şu iki köşegeni toplaman yeterli. Evet, üçüncü soruda neredeyse işlem yapmamıza bile izin vermemişler. Efendim AC'nin uzunluğu ne kadarmış? 16'ymış. DB'nin uzunluğu ne kadarmış? 18'miş. İsterseniz formül akılda kalsın diye biraz daha ayrıntılı söyleyeyim. Bu 18 ise çocuklar ne olmuş? 18 ise orta taban olacağı için 18'in yarısı 9 buraya, 9 buraya. 16'nın yarısı 8 buraya, 8 buraya. 2 tane 8, 2 tane 9 ne yapacak arkadaşlar? Tabii ki 34 yapacak. Ya da direkt ezberden. Efendim bir köşegen 18, bir köşegen 16. Çevre direkt köşegenler toplamıdır, 34'tür de diyebilirsiniz. Ancak formüller unutulur. Nereden geldiğini bilirseniz unutmazsınız. Evet sevgili arkadaşlar, oldukça zor bir örnekle karşınızdayız. Zaten bunu çözümlü örnek yapmışlar ama biz yine de gösterelim. Bu orta kenarların ortalarını birleştirmek çok güzel bir özellik arkadaşlar. Mesela bak buranın ortası işaretlenmiş, buranın da ortası işaretlenmiş. Ben de buranın ortasını işaretlesem, bu ortaları birleştirsem, şurayla şura eş oldu desem, bakın ikisinin ortasıyla ikisinin ortasını birleştirdiğiniz zaman şu vatandaşla şu vatandaş paralel oluyor. Efendime söyleyeyim, burasıyla da burası paralel oluyor, hem de orta taban oluyor. Bura 90 olduğundan paralellikten dolayı burası da 90 oluyor. AC'nin uzunluğu 32 ise burası orta tabandan ne yapacaktır? 16. BD'nin uzunluğu 24 ise orta tabandan ne yapacaktır? 12. Birisi 12, birisi 16 ise arkadaşlar şöyle düşünün. Hani 3, 4, 5 üçgenimiz var ya bizim. Sanki bunun 4 katı alınmış gibi düşünün. 4 katı 12, 16, 20 yapacaktır. Burada 12, 16, 20 üçgeni oluştu. 90'ın karşısı 20 olacaktır deriz. Burada da aynı soru tarzını azıcık süslü hale getirmişler. Efendim diyorlar ki kenarların orta noktalarını birleştirip dörtgen yap. Biliyoruz ki paralel kenar olacak. Çevresi ne kadar olur? Tabii ki köşegenler kadar olur. Buradan buraya ölçersek burası 10 adım. Buradan buraya da 6 adım. 10 adım, 6 adım daha 16 adım. O yüzden çevre ne yapacak? 16 yapacak. Ha şeklinde söyleyelim. Ortaları birleştirirseniz kabataslak şekliniz böyle bir şekil olur. Evet arkadaşlar, 6. sorumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim bakıyorum sanki burada bir şeyler yarım bırakılmış gibi geldi bana. Şunu şöyle uzatsak, şöyle aşağıya dik indirsek, şurayla şura paralel olur. Burası 135 olduğu için buralara 45 45 kalacaktır. 90'ın karşısındaki 8 varsa 45'lerin 4 kök 2'ye 4 kök 2 olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Daha ne yapabilirim? Birleştirsem mesela şurayı, güzel birleştiremedim. Birleştirsem 3 kök 2 3 kök 2'den buranın 45 45 olduğunu, efendim buraya da ne kaldığını söyleyebilirim. 90 derece kaldığını söyleyebilirim. Bakarsak burası 3 kök 2 3 kök 2 kök 2 ile çarparsak şuranın 6 olduğunu, buranın da 6 8 10 olduğunu söyleyebiliriz. Pekala. Evet, yan tarafı yaptım, bir işime yaramadı ama olsun. Başka bir soruda başka bir kalıpta bu belki işinize yarayabilir. O yüzden silmiyorum. Şuranın alanını bulurken çarparak 2'ye böleceğiz. 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 bölü 2. Şunlar birbirini götürse buranın alanı 9 yapar. Şurası dik üçgen 6 8 10 üçgeninden 6 kere 8 48, yarısı 24 yapar. 24 9 daha 33 yapar diyeceğiz.
Oldukça hoş bir soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz açıortay sorularında hele hele 90'ı gördüysek dike indirme malum. Burası biraz sanki eksik bırakılmış diyorum. Şurayı uzatsaydım ve şuradan dik inseydim. Nasıl burası 8'dir? Burası da ne olacaktı? 8 olacaktı. Bura 12 ise burada 12 olacaktı. Yani bura 6 olacaktı. 6, 8, 10 üçgeni meydana gelecekti. Şimdi alan arıyorsak iki parçada çözeceğim ben bunu. Şuranın alanını bulmak istiyorum. Tabanı 6, yüksekliği dışarıdan 8. 6 çarpı 8 bölü 2'den 3 kere 8 24'tür şuradakinin alanı. Alttakinin alanı da taban çarpı yükseklik bölü 2'den şöyle sadeleştiriyorum 6. 6 kere 8 48'dir. Biri 48, biri 24. Kaç yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki 72. Burada bize önemli bir not belirtilmiş arkadaşlar. Eğer bir dörtgensek, şunlar da bizim köşegenlerle ayrılmış bölgelerimizse bu durumda karşılıklı alanların çarpımları eşittir. Yani S1 ile S3'ü çarptığımda kaç buluyorsam S4 ile S2'yi çarptığımda da aynısını bulacağım. Bunun hemen örneğini 8. soruda görüyoruz. Alan DEC 15. Alan AEB 24. Alan BEC 18. Alan AED, özür diliyorum yanlış yerleştirdim galiba. BEC 18. Alan AED nedir? AED, o zaman bunu yanlış yere yerleştirdim. Şurası 15 olacak. Tamam. Alan AED nedir? Ne dedik? Kuralımızı uygulayalım. Buranın alanı S diye kabul edecek olursak S çarpı 18 eşittir 15 çarpı 24 yapacak. Efendim 6'ya böldüm 4 kere, 6'ya böldüm 3 kere, şöyle sadeleştirdim 5 kere. S'nin alanı ne gelecek? 20 gelecek. Evet, önemli adı altında bir notumuz daha var. Gördüğünüz gibi yine orta noktaları birleştirmişler ve bir tane alan oluşturmuşlar. Biz mesela bunun çevresini ne olarak öğrenmiştik? Köşegenlerin toplamı kadar olduğunu öğrenmiştik. Şimdi alanına gelince, şimdi sevgili çocuklar şunu şöyle birleştirdiğiniz zaman buranın alanıyla buranın alanı aynı oluyor. Buralar aynı oluyor. Burası S2 oluyor, burası S3 oluyor. Yani dışarıdakiler S1, S2, S3 ise içeridekiler de S1, S2, S3 oluyor. Ne oluyor o zaman? Sanki burası bir kat, alanın tamamı iki kat gibi oluyor. O yüzden diyoruz ki içteki alanı bulmak istiyorsan büyük alanın yarısını bulman yeterlidir diyeceğiz. Artı şu iki kulak toplamı kaç yapıyorsa bu iki kulak toplamı da ne yapacak? Aynısı yapacak arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, bir küçük bir düzeltme yapıyorum. Demin çizdiğim gibi çizdiğiniz zaman zaten paralelkeni 4 eşit parçaya ayırmış olursunuz. Ne yazık ki tabii ki alanlar eşit gelmez. Sadece şunu bileceğiz ki şunlar şu içtekinin miktarı kadardır. O yüzden bunu bulmak istiyorsak bütün alanın yarısını almalıyız. Artı şu fazladaki kulak gibi kalan kısımlar ikisinin toplamı karşılıklı iki tanesinin toplamına eşit olacaktır.
9. soruda bunun uygulamasını görüyoruz. E, F, K bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Bir tane ortada ben yaparım buradan. Birleştirdiğim takdirde oluşan şekli biz paralel kenar demiştik. Bunun bir açısı 90 derece olduğuna göre demek ki bu benim bir dikdörtgenim. Ve şuranın alanı 4 kere 6 24. Peki öğrendiğim şey konu kurala göre buradaki alan bütün alanın yarısı kadar olduğuna göre bu 24 ise bütün alanın 48 olması gerekir. Evet, 10. soruda hoş bir sorumuz var. Bu E, F, G, H bulundukları kenarların orta noktalarıdır deyince insanın şurayı şöyle birleştiresi geliyor. Bir paralel kenar oluşuyor biliyorsunuz. Verilenleri bir yerleştirelim. D, E, H 7'ymiş alan. H, C, G 8'miş. F, G, F, B, G de kaçmış arkadaşlar? 9'muş. Şimdi karşılıklı toplamlar eşit yapacağına göre 7, 9 daha ne yapar? 16. Burası 8 ise buraya da ne kalır mecburen? 8 kalır. Şimdi baktığımız zaman şu kenardakilerin toplamı içerideki kadar. Çünkü yarım yarım bölüştükleri için toplasam ben bunları kaç yapacak? 16, 16, 32 yapacak. O zaman buranın alanı kaçtır arkadaşlar? 32'dir. Toplamda sarı bölge kaç yapacaktır arkadaşlar? 40. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir soruyla devam ediyoruz. 11. sorumuzda da E, F, G, H bulundukları kenarların orta noktalarıdır denmiş. Hemen bunu duyar duymaz daha devamını bile okumadan hemen şuraları ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Unutmayın şurası bütün alanın yarısı kadar. Taralı bölgenin alanı 45 olduğuna göre alan ABCD ne kadardır? Şimdi arkadaşlar şuradakinin ile şuradakinin toplamı bu ikisinin toplamına eşit olacağına göre ve bu da buradaki vatandaşın yarısı kadar olacağına göre isterseniz isim verelim. A, B, C, D. Burası da A artı B artı C artı D. Bu durumda ben toplama yaparsam 2C, 2D, 2C, 2D, bir tane A, bir tane B'nin 45 olduğunu söylemiş oluyorum. Biliyorum ki C artı D ile A artı B aynı şey. Yani aslında bu artı B dediğim de C artı D. Oldular üçer tane. 3 tane C, 3 tane D 45 ise bir tane C, bir tane D'ye ne diyeceğiz arkadaşlar? 15 diyeceğiz. C artı D 15 ise A artı B de nedir arkadaşlar? 15'tir. Şimdi benden tamamını istiyor. Ne olacak tamamında? Yani şöyle düşünün. Şu ikisi 15, bu ikisi 15, burası 30. 30 30 kaç yapacak arkadaşlar? 60. Ya da A işte harfleri teke indirecek olursanız, hepsini A artı B gibi düşünecek olursanız A artı B'den 1, 2, 4 tane var. Bir tanesi 15 olduğuna göre hepsi kaç yapacak? 60 yapacak. Bu kısmı fen liselerine ayrılmış kısmı ama siz yine de bilin arkadaşlar. Diyor ki bize dış bükey bir dörtgende alan bulmak istiyorsan köşegenleri çarpar, aradaki açının sinüsünü çarpar, 2'ye bölersin. Yani köşegenler çarpı sin alfa bölü 2 yaptığınız zaman siz burada alan bulmuş oluyorsunuz.
12. soruda bunun örneğini vermişler. Efendim AC köşegeni 6 kök 3. BD köşegeni 8. Alanı hesaplarsak 6 kök 3 çarpı 8 çarpı sinüs 60 bölü 2 yapacağız. Arkadaşlar sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. Yani burası 6 çarpı 8 çarpı kök 3 çarpı kök 3 bölü 2 bölü 2 olacaktır. Şimdi kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda 3 olacaktır. Bölü 2 bölü 2 bölü 4 yapar. Sadeleştirirsek 2 olur. 6 kere 6 36 ile karşılaşırız diyeceğiz. Alttaki soruda birazcık bizden de bir şeyler beklemişler. Bakın ortaları birleştirmiş, ortaları birleştirmiş. Ben şu köşegeni birleştirdiğim takdirde ikisinin ortaları birleştiği için bununla bu paralel olacaktır. Burada 90 olduğu için burada ne olacaktır? 90 olacaktır. EF'yi bize 4 diye vermiştir. EF orta taban. Burada 4 ise şuradaki DB kaç olacaktır? 8. AC ne kadar? 12. Bir köşegen 12, öbür köşegen 8. Aradaki açı 90. Yani sin 90. Bölü 2 diyeceğiz. Sin 90 1'dir arkadaşlar. Yani sadeleştirirsek 6 kere 8 48 ile karşılaşacağız. Yine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Köşegenler bana verilmiş. Biri 10, öbürü de 10. 10 çarpı 10 çarpı şuraya alfa dersek sinüs alfa bölü 2 yapacağım. Ama ben sinüs alfayı bilmiyorum. Bulabilirim. İkizliği görüyor musunuz? 5, 5, 6. İkizkenar üçgende ortadan inerseniz hem açıortay hem kenarortay hem yükseklik olursunuz. 6'yı 3, 3 bölüştürür. 3 ve 5'i görünce karşında 4 olduğunu anlarım. Peki sinüs alfa neydi? Karşı bölü hipotenüs, yani 4 bölü 5. 10 çarpı 10 çarpı 4 bölü 5 bölü 2. Şu 5 ile 10'u sadeleştirdim. 2 kere o 2 de bunu götürdü. Geriye 10 çarpı 4'ten 40 kaldı.